Herkese merhaba arkadaşlar, ben TAHDO. Bugün Minecraft parodi karakterlerin gerçek yüzlerine bakıyorum. İlk olarak Karton Cat, Huggy Wuggy, yaşlı büyük anne Granny, kötü gülüşlü Joker, Guest yani misafir ve son olarak da korkunç öğretmen Baldi. Anala bunların hepsi bana düşman. Ana arkadaşlar galiba hepsiyle savaşacağız büyük ihtimal. O yüzden sizler şu anda videoyu beğenin. Ne yapacağız la Johnny? İyi ki bir sürü silah aldım yani. Baksana bu silahlarım olmasa bunları yenemeyeceğim. Hepsi bana bakıyor.
Onları yeneceğine inanıyorum. Merak etme.
Ana Johnny inşallah yenebilirim yani. Şu kalabalığa bak. Arkadaşlar bu arada şuradaki sağ üstteki butondan depremle ilgili bilgi alabilir ve depremin nasıl olduğunu, nasıl oluştuğunu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden hemen burayı tıklayın. Ondan sonra benim videomu izlemeyi unutmayın. Orayı tıklamayı kesinlikle unutmayın. O zaman devam.
Hoş geldiniz. İyi izlediniz mi? İyi izlediyseniz iyi o zaman.
Bu benim korkunç düşmanlarımla savaşalım. Bunlara minecraft parodi karakterleri demeyeceğim. Johnny bunlara minecraft parodi karakterleri değil, minecraft parodileri şehri kötü karakterleri diyeceğim.
Çünkü mantıken hepsi kötü la. Harbiden de ben bunu nasıl düşünemedim la.
Ben senden önce düşündüm Johnny. Hemen şu mermilerimizi takalım Johnny. Hazırlıklı olalım. İlk başta Karton Cat'ten başlayacağız. Baksana orada kötü gülüşüyle beni bekliyor. Beni yenmek için bekliyor ama ben ona asla yenilmeyeceğim. Baksanıza baba bak nasıl geliyor. Bir de sen kaslandın mı Karton Cat? Ne oldu?
Seni yeneceğim. Seni bitireceğim Tahdo. Sen sonun olacaksın.
Hayda la, ana la. Johnny ne düşünüyorsun la bu konu hakkında? Birazcık güçlenmiş galiba bu kadar.
Benim düşüncem beynim olarak düşünmeli.
Ula Johnny bu nasıl düşünce? Ana. Yani o zaman ne yap? Oh geliyor. La gelme lan gelme. Arkadaşlar Karton Cat buna saldırıyor. Johnny dikkatli olmalısın.
Tamam ben dikkat ediyorum.
Tamam Johnny sen dikkat et. Aman aman sana bir şey olursa biz ne yaparız Johnny'cik? Biz sana... Al bakalım. Arkadaşlar Karton Cat'i yeneceğim. Karton Cat ama çok güçlü saldırıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. O yüzden bayağı güçlü saldırmaya çalışıyorum. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Allah Johnny çekil.
Ya çekilmeyeceğim çünkü ben de savaşacağım, yardım edeceğim. Gel buraya.
Oğlum bana saldırmayacaksın.
Hayır gel hadi Karton Cat, yeneceğiz bunu. La Johnny ne yapıyorsun? Ben saldıracağım ona.
Ulan siz kafayı mı yediniz? Gel la buraya. Gel ola. Karton Cat. Johnny'yi ikna edip durdurmaya başardım. Gel la. Gel la bakalım yenildin. Ne oldu? Oh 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 canıma da değsin oh. Karton Cat'i yendik. Bakalım gerçek yüzü nasıl arkadaşlar? Ulan şimdi Johnny gel bakalım buraya. Sen niye bana saldırıyorsun? Lan niye bana saldırıyorsun?
Çünkü ben orada bir müdahale yaptım, farkında mısın bilmiyorum. O müdahaleyle müdahale yapmış oldum çünkü müdahale gerekti.
Ula Johnny bu nasıl saçma mantıksız bir sebep la? Nasıl la? Neyse ki Karton Cat'i yendim yani senin uğraşlarına rağmen. Bakalım gerçek yüzü nasıl görelim o zaman arkadaşlar. Şöyle gidelim ve paravanı açalım bakalım bakalım. <gasps> Bu ne bu ne bu ne? Allah korktum Johnny.
Mermi az kalsın kafama geliyordu.
Ha evet birazcık öyle oluyordu Johnny. Kusura bakma. Yani korkudan ne yapacağımı bilemedim. Arkadaşlar şuna bakın, şu tipe bakın nasıl gülüyor pişkin pişkin. Şuna bakın, şu gülüşe bakın, dişlere bakın ya. <laughs> Ama şu an yenildi Karton Cat arkadaşlar, görüyorsunuz orada şu an yatıyor uyuyor, onu etkisiz hale getirdik.
Helal olsun.
Şimdi sıradakine geçtik. Sırada Huggy Wuggy var. Bu hepsi benim düşmanlarım. Hepsi de bana saldıracak. O yüzden ilk hamleyi benim yapmam lazım.
Sana güveniyorum.
İyi sağ ol Johnny. O yüzden bana güvendiğin için ben ikisine birden saldıracağım. Gelin bakalım Huggy Wuggy ile Granny.
Grandin'de ikimizi yenemezsin. Daha da boşuna uğraşma.
Evet, pis yaratık seni.
Ne dediniz siz?
Aa şimdi bittiler la. Hadi Tahdo.
Ulan gelin la buraya. Hepiniz gelin. Granny ne oldu la sana? <laughs> Arkadaşlar Granny tek yedi la. La gel Huggy Wuggy gel bakalım. Sana da bir güzel döveyim la. Gel la buraya bakalım. Gel bakalım. Ben demek ki noob'um ha. Siz kime noob diyorsunuz?
Helal la. Oha la. Bu kadar hızlı ilk defa birini yendi Tahdo.
Gel tabii yenerim. Asla kimse Tahdo ailesine laf atamaz. Hepsini flash bir şekilde, hızlı bir şekilde böyle bitiririm. La Granny o kadar konuştun, tek yedin la. Nasıl tek yedi hala anlamadım. Demek ki Granny çok güçsüzmüş arkadaşlar. Bakalım Huggy Wuggy'nin gerçek yüzüyle Granny'nin gerçek yüzü nasıl arkadaşlar? Onları yendik ve etkisiz hale getirdik. İlk önce Huggy Wuggy'nin gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. <gasps> Şuna bakın, şu dişlere bakın arkadaşlar ya. Bu Huggy Wuggy'nin gerçek yüzü nasıl böyle korkunç olabiliyor anlamadım gitti. Bu mavi tatlı yaratık bebek hali çok sevimli ama bu hali çok korkunç. Yani bu halini görünce ben harbi şaşırıp şaşa kaldım. Harbi şaşa kaldım la. Neyse o zaman şimdi Granny'nin gerçek yüzüne bakalım. Granny'nin de paravanını açarım. Granny tek yedir la. <laughs> Neyse ondan sonra Joker var arkadaşlar. Bakalım Granny'ye. Ana bu ne la? O yıllardır aynı fotoğrafla Granny. Aynı fotoğraf bir de. Git bir yeni fotoğraf çekin la. Milattan önce kaç yılından kalma fotoğraflarla bunlar. Ana Allah sana. Sıradakine geç. La ben nereye gidiyorum? Buraya gideceğiz.
Ben de geliyorum.
Ana hoş geldin la Johnny. Şimdi sırada Joker var. Gotham'ın korkunç ama korkunç mafyası ve korkunç kötü adamı. En kötü adamı. Batman'in en ama en dişli rakibi. Joker.
Tahdo, hoş geldin bakalım. <laughs> Gerçek yüzüme mi bakmaya geldin?
Yani evet öyle biraz bakmayı düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Hadi bakalım, bak bakalım. Ama arkandan bıçaklayabilirim.
Manipüle ediyor, saldır ala.
Ana doğru söylüyorsun yani arkamı dönmeyeyim ben, ne olur ne olmaz bekleyeyim şöyle de. Manipüle ediyor olabilir bizi. Joker sana güvenmiyor. Yani şu an bana tuzak bile kurmuş olabilirsin yani.
Tuzak burada mı? Burada mı? Galiba tuzak yok. O zaman gel bakalım buraya. Seni gidi Joker. Seni yakalayıp Batman'e teslim edeceğim. Al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar Joker'i yakalayıp Batman'e teslim edeceğim. Merak etmeyin. Hemen onu etkisiz hale getireyim ve Batman'e teslim edip gerçek yüzüne bakacağım arkadaşlar. Gel bakalım Joker'cik, gel bakalım. Sen ne sandın ha? Burası Gotham değil. Burası Tahto'nun özel, mükemmel, harika yeri.
Ona bu kadar şey niye söyledim la ben arkadaşlar?
Neyse ama bakalım. Gel bakalım Joker. Seni bir güzel haşat edeyim, maşat edeyim ve etkisiz hale getireyim. Arkadaşlar sizce Joker'i yenebilecek miyim? Yorumlar kısmına yazmayın. <laughs> Ana yendim.
Ana siz yorumlara yazma la, bitti.
Kanun namına tutuklusun Joker. Seni Batman'e teslim edeceğim.
Bakalım gerçek.
Yüzü nasıl görelim. Açıyorum paravanı arkadaşlar. Oo, adama bakın ya. Adam hem havalı hem karizmatik hem de çok cool arkadaş.
İçimden bir ses sanki bu adamı ben götürürken bu adamı kaçıracaklar, kurtulacakmış gibi hissediyorum la. O zaman öyle olacak. Ne yaparsak yapalım bu adam kurtulacak. Ben eminim.
Ben de eminim Johnny, şuna baksana yani adamın şuna şeyine bak, gerçek hayattaki haline bak, bir de yani oyuna bak, aynısının tıpkısının mıtkısının aynısı.
Ula ben de Abdülrezam.
Ula ne hala? Joker'in de gerçek yüzüne baktığımıza göre arkadaşlar sırada Guest'le Baldi var. Arkadaşlar sizce Guest'le Baldi aynı anda saldırsam yenebilir miyim? Yorumlara yazın bakalım şimdiden. Mermilerimi değiştiriyorum arkadaşlar. Yeni mermiler takıyorum ve hazırsanız saldırıyorum. Bu riski alıyorum arkadaşlar. Johnny eğer herhangi bir şey olursa müdahale et.
Yani biliyorsun ben her zaman yardım ederim. Anala eğer yardım etmezse görürsün lazım.
Alın lan o zaman. Al bakalım Guest'le, al bakalım Baldi. Gelin bakalım buraya. İkiniz de sizin bir yeneyim. Hadi bakalım şöyle yeneceğim.
Gel bakalım buraya. Gel bakalım çocuk, seni döveceğim. Sen hiç dayak yememişsin.
Asıl sen dayak yememişsin. Sıra Guest'te arkadaşlar. Guest'i de yeneceğim. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Böyle bu mermileri boş. Al bakalım. Guest'le Baldi tutuklandınız. Bakalım arkadaşlar Guest'le Baldi'nin gerçek yüzleri nasıl? İlk önce Guest'ten başlıyorum. Açıyorum paravanı arkadaşlar. Yani Guest'e bakalım bakalım. <gasps> Bu ne arkadaşlar, böyle görüyorsunuz mu? Şuna bakın, şuna bakın ya. Bir de etraf kapkaranlık, gece. Herhalde gece kamerasıyla çekilmiş. Ana ben çok ürktüm.
Sanki canlıymış gibi bakıyor bu. Al bakalım, al bakalım. Galiba bu canlı değil la. Nasıl olabilir? İnanılmaz la. İnanmıyorum demek duvar kağıdı nasıl canlı olmayabilir?
Ula Johnny öyle deme. Baksana gel de gör, şuna bak, gerçek gibi ya. Aynı gerçek gibi değil mi?
Ana la. Harbiden gerçek gibiymiş la. Ben sana diyorum diyorum. Bunu kapatak.
İndirek mi ya? Şimdi sıradakine bakın, sırada Baldi var arkadaşlar. Bakın Baldi'nin gerçek.
<laughs> Bu ne la?
Adamın elinde. <gasps> Yoksa bu arkadaşlar bu cetvelle yoksa dövüyor mu?
Olabilir.
O böyle cetvelle dövüyor olabilir. Ben de onu bu baltayla <laughs> dövdüm Johnny, ne diyorsun?
Onu tutukladık ve onu hapse götüreceğiz. Bir daha böyle suçlar işlemeyecek.
Kerem komisere hepsini ileteceğiz, vereceğiz. Ama Joker'i Batman'e vereceğiz arkadaşlar. O yüzden uzun bir yolumuz var.
Nereye gidiyorsun?
Yani Johnny sen de geleceksen gel ama senin gelmeni önermem çünkü tehlikeli olabilir.
Yani ben bir gün ağaç diktim.
Ula bundan ona nasıl geçtin la? Neyse arkadaşlar o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Sizler de hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaret videomuzu beğenmeyi unutmayın. Videomuza like atın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
O ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Ne oldu Johnny?
Ondan sonra ağaç büyüdü.
Ne diyor lan sen, ne diyor? Adios.